Altın fiyatlarında son dönemde yaşanan sert düşüşlerin ardından yeniden toparlanma sinyalleri görülmeye başlandı. Yatırımcıların gözleri piyasaya çevrilmişken, altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, dikkat çeken değerlendirmelerde bulundu. Geçtiğimiz haftalarda on bin Türk Lirası seviyesini aşan çeyrek altın, yedi Kasım iki bin yirmi beş itibarıyla sekiz bin sekiz yüz seksen yedi virgül seksen beş T L'den işlem görüyor. Piyasadaki son durumu yorumlayan Memiş, altın cephesinde kısa süreli bir dinlenme dönemi yaşandığını belirtti. Gram altın ve ons altın üç dokuz yüz seksen dört sıfır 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 dolar aralığında seyrediyor. Merkez Bankası'nın alımları durdurması gram altında gerilemeye neden oldu. Yatırımcılar ons altın yükseliyor ama gram neden düşüyor diye soruyor. Bu fark tamamen Merkez Bankası etkisinden kaynaklanıyor. Memiş, altın fiyatlarında kısa vadeli bir sakinlik beklentisine dikkat çekerek bu ay içinde, yani önümüzdeki bir iki hafta boyunca alımlar tamamlanacak. Ardından yeniden hareketlilik görülebilir ifadelerini kullandı. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki siyasi krizin altın piyasasını da etkilediğini söyleyen uzman, Amerikan hükümeti kapalı durumda, maaşlar ödenemiyor. Bazı üslerin kapanma riski var. Bu süreç kasıtlı olarak uzatılıyor. Küresel piyasalarda bilinçli bir gerginlik oluşturuluyor, dedi. Yine bir köpük olabilir mi? Sorusuna ise Memiş şu yanıtı verdi. Tamamen köpük. Hükümeti bilerek kapalı tutuyorlar. Ardından merak etmeyin, açtık diyerek piyasayı manipüle ediyorlar. Bu şekilde küresel piyasalarda yönlendirme yapılıyor. Memiş, Kasım ayının yatırımcılar açısından fırsatlar sunduğunu belirterek şunları söyledi. Kasım ayı genelde iyi geçecek, paniğe gerek yok. İmkanı olan yatırımcı düşen fiyatları alım fırsatı olarak değerlendirebilir. Kenarda beklemek de doğru bir strateji olabilir. Aralık ayında yıl sonu pozisyon kapatmaları yaşanacak. Ocak'ta ise yeni bir hikaye başlayacak. Altın fiyatlarındaki son dalgalanmalar yatırımcıların kafasını karıştırırken, uzman yorumları da dikkatle takip ediliyor. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, gram altın fiyatındaki düşüşlerin, ons altındaki yükselişe rağmen yaşanmasının Merkez Bankası kaynaklı olduğunu belirtti. İslam Memiş, altındaki bu geri çekilmenin geçici olduğuna dikkat çekerek, yatırımcılara panik yapmamaları çağrısında bulundu. Kasım ayı, özellikle önümüzdeki bir iki haftalık süreç, yatırımcılar için önemli bir fırsat sunuyor. Alım yapacak olanlar için sakin ama stratejik bir dönem ifadelerini kullandı. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki hükümet krizinin piyasalarda bilinçli bir manipülasyon ortamı yarattığını söyleyen Memiş, bu durumun güvenli liman olarak görülen altına olan ilgiyi yeniden artırabileceğini ifade etti. Bu tamamen köpük. Bilinçli olarak uzatılan bir kriz ve piyasalar bu belirsizlikle yön bulmaya çalışıyor, dedi. Memiş, altın piyasalarında esas hareketliliğin yeni yılın ilk aylarında başlayacağını belirtti. Aralık ayında ise yıl sonu bilanço kapatmalarının etkisiyle geçici bir durgunluk yaşanabileceğini aktardı. Ocak itibariyle altın yeniden yukarı yönlü bir hikayeye girecek açıklamasında bulundu. İslam Memiş'e göre Kasım ayı, Genelde sakin geçecek. Önümüzdeki haftalarda gram altın ve ons altın fiyatlarında belirgin bir sıçrama beklenmiyor. Ancak bu duran dönemin ardından yukarı yönlü yeni bir trend oluşabilir. Yatırımcılar için bu dönem sabır ve strateji dönemi. Panik satışlar yerine uygun fiyatlardan alım yapan kazanır diyen Memiş, piyasaları yakından takip etme çağrısı yaptı. İslam Memiş, ons altının üç bin dokuz yüz seksen dört sıfır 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 dolar bandında bir dinlenme süreci yaşadığını, bu seviyelerin aşılmasıyla birlikte yeniden bir yükseliş dalgasının başlayabileceğini belirtti. Gram altın fiyatlarında da benzer bir seyir görülecek. Düşüşler alım fırsatı, yükselişler ise direnç noktası olarak takip edilmeli dedi. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, altın fiyatlarındaki son düşüşlerin geçici bir dinlenme süreci olduğunu belirterek yatırımcılara önemli tavsiyelerde bulundu. Memiş'e göre Kasım ayı altın almak için fırsat ayı olurken, Ocak iki bin yirmi altı itibarıyla yeni bir yükseliş trendi başlayacak. Uzman isim, son günlerde gram altın ve ons altın fiyatlarında yaşanan dallanmalara dikkat çekerek şunları söyledi. Altın tarafında bir dinlenme süreci var. Gram altın ve ons altın şu anda üç bin dokuz yüz seksen dört bin dolar aralığında seyrediyor. Merkez Bankası alımlarını durdurduğu için gram altında düşüş yaşanıyor. Yatırımcılar ons altın yükseliyor ama gram altın neden düşüyor diye soruyor. İşte bu fark Merkez Bankası etkisinden kaynaklanıyor. İslam Memiş, küresel ekonomide yaşanan dalgalanmaların yapay olduğunu vurguladı. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, yatırımcıların yakından takip ettiği altın piyasasına dair çarpıcı açıklamalarda bulundu. Küresel ekonomideki belirsizliklerin arttığı bir dönemde konuşan Memiş, gram altının önümüzdeki aylarda yeni rekorlara hazırlanabileceğini söyledi. yedi Kasım iki bin yirmi beş itibarıyla iki bin dokuz yüz elli Türk Lirası seviyesinde işlem gören gram altının, iki bin yirmi altı yılının ilk yarısında dört bin T L'nin üzerine çıkabileceğini öngören uzman, mevcut seviyelerin uzun vadeli yatırımcılar için önemli bir alım fırsatı sunduğunu belirtti. İslam Memiş'e göre altın fiyatlarında beklenen yükseliş yalnızca iç piyasa faktörlerinden kaynaklanmıyor. Küresel ölçekte yaşanan ekonomik dalgalanmalar, merkez bankaların para politikalarındaki değişim ve jeopolitik riskler, altının önümüzdeki dönemde yeniden parlayan bir yatırım aracı olacağını gösteriyor. Memiş, özellikle Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası, Fed ve Avrupa Merkez Bankası gibi büyük merkez bankaların faiz indirim sürecine girmesinin altın fiyatları üzerinde pozitif etki yaratacağını vurguladı. Faiz indirimleri, getirisi olmayan ancak güvenli liman özelliğiyle öne çıkan altını yeniden cazip hale getirecek diyen Memiş, ons altın fiyatlarının iki bin dört yüz elli iki bin altı yüz dolar aralığına yükselebileceğini belirtti. Bu beklenti, dolar Türk lirası kurunun sabit kalması durumunda dahi gram altının değer kazanmasını sağlayacak. Çünkü ons altındaki her artış, doğrudan gram altının Türk lirası bazındaki fiyatını yukarı taşır. Dünyanın birçok bölgesinde devam eden savaşlar, ticaret krizleri ve diplomatik gerilimler, yatırımcıların güvenli liman arayışını yeniden gündeme getirdi. İslam Memiş, bu ortamda altının klasik koruma aracı olarak öne çıktığını belirtiyor.
Küresel risklerin arttığı dönemlerde yatırımcıların paralarının satın alma gücünü korumak için fiziksel altın tercih ettiğini hatırlatan Memiş, altın, belirsizlik dönemlerinde her zaman sigorta görevi görür dedi. Ayrıca merkez bankalarında rezervlerini çeşitlendirmek amacıyla altın alımlarını artırdığına dikkat çekti. Bu durumun piyasa talebini destekleyerek fiyatları yukarı yönlü beslediğini ifade etti. Türkiye'de enflasyon oranlarının yüksek seyretmesi ve buna paralel olarak döviz kurlarındaki yükseliş, gram altın fiyatlarını doğrudan etkileyen en önemli iç dinamiklerden biri olarak öne çıkıyor. Gram altının fiyatı, ons altın ile dolar Türk lirası kurunun çarpımıyla hesaplandığı için hem küresel hem de yerel ekonomik gelişmeler bu değeri belirliyor. Dolar T L'de yaşanan her yükseliş, ons altın sabit kalsa dahi gram altının artışına yol açıyor. İslam Memiş'e göre iki bin yirmi altı yılına girerken dolar T L'nin istikrarlı biçimde yükselmeye devam etmesi bekleniyor. Bu da gram altının dört bin Türk lirası bandını aşmasını hızlandıracak. Uzman, enflasyon kontrol altına alınmadıkça altın değer kazanmaya devam eder. Bu da vatandaşın elindeki Türk lirası varlıkları altına çevirmesini mantıklı kılıyor dedi. yedi Kasım iki bin yirmi beş itibarıyla gram altın serbest piyasada iki bin dokuz yüz elli Türk lirası civarında işlem görürken, İslam Memiş bu seviyeleri uzun vadeli yatırımcı için alım fırsatı olarak değerlendiriyor. Analist, altın fiyatlarının kısa vadede dalgalı bir seyir izleyebileceğini ancak genel trendin yukarı yönlü olacağını belirtti. Altında yaşanabilecek her düşüş yeni bir giriş noktasıdır diyen Memiş, yatırımcıların sabırlı davranarak iki bin yirmi altı yılına hazırlanmasını öneriyor. Uzman ayrıca yatırımcılara fiziki altın alımı tavsiyesinde bulunarak, dijital hesaplarda tutulan altınların finansal sistemde olası kısıtlamalara maruz kalabileceğini hatırlattı. Fiziki altının küresel kriz dönemlerinde en güvenli saklama biçimi olduğunu vurguladı. Tabloda da görüldüğü gibi hem ons hem de gram altın fiyatlarında önemli bir yükseliş potansiyeli bulunuyor. Bu öngörü, iki bin yirmi altı yılına yaklaşırken altın yatırımcılarının ilgisini daha da artırıyor. İslam Memiş'in açıklamaları, hem bireysel hem de kurumsal yatırımcılar için altının yeniden gözde yatırım aracı haline geldiğini ortaya koyuyor. Küresel faiz indirimlerinin yaklaşması, jeopolitik risklerin artması ve yüksek enflasyon ortamı, altın fiyatlarını destekleyen üç temel faktör olarak öne çıkıyor. Uzmanlara göre iki bin yirmi beşin son çeyreği ve iki bin yirmi altının ilk yarısı altın yatırımcıları için kritik bir dönem olacak. Bu dönemde gram altının dört bin Türk lirası seviyesini aşması beklenirken, yatırımını sabırla sürdürenlerin kazançlı çıkacağı öngörülüyor. Kasım ayının genel olarak yatırımcı açısından olumlu geçeceğini vurgulayan Memiş, küresel piyasalarda bilinçli bir köpük oluşturulduğuna dikkat çekti. Memiş, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki hükümet krizinin piyasalarda manipülatif etki yarattığını belirterek, bu durum kısa vadeli panik havası estirse de Ocak ayından itibaren yeniden yükseliş dönemine gireceğiz dedi. Altın piyasasındaki mevcut durumu değerlendiren Memiş, altın tarafında bir dinlenme süreci var. Gram altın ve ons altın şu anda üç dokuz yüz seksen dört sıfır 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 dolar aralığında seyrediyor. Merkez Bankası alımlarını durdurduğu için gram altında düşüş yaşanıyor dedi. Yatırımcıların sıkça sorduğu ons altın yükseliyor ama gram altın neden düşüyor?
Sorusuna da açıklık getiren Memiş, bu fark tamamen Merkez Bankası'nın piyasadaki etkisinden kaynaklanıyor ifadelerini kullandı.